Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iştahsız ve yemek seçen bebek ve çocuklar için kurtarıcı bir tarifim var. Bu çorbaya bütün çocuklar bayılacak ve afiyetle içecekler. Evet, tenceremize bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da zeytinyağını koyduk. Şimdi tereyağımız eriyince unla kavuracağız. Bir kaşık unu yağda hafif kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar kavurmamız yeterli. Evet, unun kokusu çıktı. Şimdi iki buçuk su bardağı sıcak su katıyorum. Evet, sıcak suyu da kattım. Devamlı karıştırıyorum topaklanmaması için. Kaynayana kadar karıştıracağım. Evet, suyumuz iyice kaynadı. Şimdi tel şehriyeleri atıyorum içine. Yarım su bardağı tel şehriye ekledik. Şimdi yaklaşık yedi sekiz dakika orta ateşte bu şekilde pişecek. Ara ara karıştırabilirsiniz. Bu arada şehriyeler pişerken ayrı bir kapta kalan yarım yemek kaşığı unumuzu, üç yemek kaşığı yoğurdumuzu ve bir yumurta sarımızı ayrı bir kapta iyice çırpıyoruz. Evet, şimdi şehriyelerimiz yumuşadı artık. yedi sekiz dakika kadar pişirdik. Şimdi yaptığımız yoğurt, yumurta ve un karışımına şöyle bir kepçe alıp içine katıyorum ve devamlı hemen karıştırıyorum hızlı bir şekilde ki kesmesin. Ve bunu yavaş yavaş karıştırarak çorbama ekliyorum. Durmadan hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kıvamını yoğun bulduysanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Benim oğlum biraz böyle, e, çok sulu sevmiyor. O yüzden ben bu kıvamda yapıyorum. Daha doyurucu oluyor. Evet, iki üç dakika bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Evet, bu şekilde bir iki taşım olduktan sonra kapatıyorum altını. Evet, çorbamız hazır, mis gibi oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok bebek ve çocuk yemeği tarifleri mevcut. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.